Üsküdar'da yaklaşık elli tane esnaf e, gelirinin tamamını Gazze'ye yardım olarak bağışlayacakmış. O yüzden böyle bir video çekmek istedik. Bizim de bir katkımız olsun diye kendi sayfamıza yayınlayacağız. Şu an e, diğer burada iki tane daha kafe var. Oraları da göstereyim size. Burada da herhalde e, yüz T L'ye fresh bir kahve veriyor. Girelim içeri, görelim bakalım. Mekan ismi Fast Fresh diye bir mekan. Burada böyle yine Gazze'nin balonlarıyla süslenmiş. Bence fiyat performans açısından bence güzel bir ürüne, güzel bir yere benziyor. İçeriye doğru girelim. Size göstereyim. Vay, arkaya doğru böyle güzel bir alanı var. Yani girdiğiniz zaman böyle e, küçük bir dükkan gibi görünse de arkaya doğru böyle baya baya böyle bir derinleşiyor. Yemek açısından da bu ara fiyatları göstereyim. iki yüz T L'ye böyle rahat bir şekilde yemek yiyebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü fiyatlar gerçekten çok makul. Şöyle size fiyatları göstereyim. Menü içeriği bu şekilde. iki yüz T L, üç yüz T L'ye böyle çok rahat Fast Fresh diye bir yerde gastronomi sokağında yemek yiyebilirsiniz. İçecekler de burada yetmiş T L, beş soğan halkası elli T L, Ay şeftali elli T L şeklinde gidiyor. Gayet de kalabalık bir şekilde insanlar alışverişlerini yapıyor. Bu dükkan bana göre Üsküdar'daki en ucuz dükkanlardan bir tanesi diyebilirim. Çünkü şöyle bir şey var. Ee, iki yüz T L'ye bu arada yemek yiyebileceğinizi düşünmüyorum. iki yüz T L burada rahatlıkla bir yemek yiyebilirsiniz. Yani yüz elli T L'ye tatlı çeşitleri var. Böyle elli T L'de bir içecek içebiliyorsunuz. Buraya da tavsiye ederim.